Bugün sizlere lava fırın tepsisinde lazanya Cannoloni yapacağım. Cannoloni ne demek? İtalyanca rol anlamında kullanılan bir mutfak terminolojisidir. Hemen size malzemelerini vereyim. Malzemelerimiz neler? üç yaprak lazanya hamuru, yüz elli gram tavuk göğsü, yani bir adet tavuk göğsü, bir adet yumurta, iki yüz gram un, bir su bardağı süt, tuz, karabiber. Bu beşamel sos için. Lazanya kalorumuzun e, harcı için ise yüz elli gram tavuk göğsü, iki yemek kaşığı krema, üç dal maydanoz, üç dal taze soğan, tuz ve karabiber. Ve aynı zamanda üzerine tatlandırılması için domates şurubu kullanacağım. Ve aynı zamanda kaşar peynirini kullandıktan sonra yüz seksen derecede yaklaşık sekiz dakika pişireceğim. Ve ardından tekrar domates şurubuyla servis edeceğim. Ben daha önce hazırlamış olduğum beşamel sosu hemen hemen bütün e, ev hanımları beşamel sostan yapmayı da biliyordur. Beşamel sosunda içerisine e, bir püf nokta olarak muskat rendelerseniz daha lezzetli ve daha güzel olacaktır. Şu an lazanya kalorumun içi hazır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi harcını kaloronun içerisine ilave ediyorum. Rol, yani Türkçesi rol diyorum. Rol şekilde saracağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi rol şekilde sardıktan sonra lavanın geliştirmiş olduğu fırın tepsisinde yüz seksen derecede sekiz dakika pişireceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu arada hemen lava ile ilgili püf noktaları da vereyim ben size. Örneğin e, sulu yemekler, yani e, imam bayıldı veya e, tas kebabı veya işte e, kek, sufle, e, fırında pişecek börek gibi ürünlerde de lavanın ürünlerini kullanabilirsiniz. Aynı zamanda asla yüz seksen derece örnek, örneğin yüz seksen derece pişirmiş olduğunuz yemeğin e, yaklaşık normal bir fırında e, pişirdikten yirmi dakika sonra yemek e, soğumaya başlar. Ama bu kullanmış olduğumuz lavanın ürünlerinde asla e, kalın tabanlı döküm olduğu için soğuması biraz geç oluyor. Yani bu da bizim için cebimize ekonomiktir. Ekonomikten kastım e, normalde hani e, evde yemek yaptığımız zaman e, işte yarım saatte pişen yemeği kalın tabanlı demir dökümlerde yaklaşık on beş dakikada pişer. Yani çabuk ısınır ve geç ısıyı kaybeder. O yüzden kalın tabanlı demir döküm, tava, küvet ve tencere kullanabilirsiniz. Sadece az önce de bahsetmiş olduğum gibi zeytinyağlı da yapabilirsiniz. Ee, kalın demir dökümde kek yapabilirsiniz. Örneğin e, şu görmüş olduğunuz fırın kabında kek yapabilirsiniz, kiş yapabilirsiniz, fırın makarna yapabilirsiniz. Ee, Sufle de yapabilirsiniz. Yani kare sufle de yapabilirsiniz buna. Şimdi ürünüm hazır. Domates şurubunu şöyle üzerine gezdireceğim. Çok az bir şey tatlandırmak için. Üzerine eski kaşar ilave edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi yüz seksen derecede yaklaşık sekiz dakika fırında pişireceğim. Kesinlikle yapmış olduğumuz yemeğin proteinini, kalorisini ve e, vitamin değerlerini kaybetmeyecek bir şekilde e, tasarlanmış bir ürün. E, dediğim gibi ısıyı kesinlikle kaybetmiyor. Görmüş olduğunuz gibi beşamel yaptım. Hala e, buharı da çıkmakta, sıcak bir şekilde duruyor. Evet, şu an lazanyamız gördüğünüz olduğunuz gibi şöyle yakından gösterirsem daha net olur. Nar gibi kızarmış. yüz seksen derecede sekiz dakika pişirdim ben bunu. Şimdi servisini yapacağım. Şöyle servisi yapacağım. Şu şekilde. Üstüne de İtalyanların meşhur pesto sosu, bizim yani e, nane ezmesi veya fesleğen ezmesi dediğimiz sos gezdireceğim. Şöyle hafif şöyle de bir yaparsam. Efendim afiyet olsun. Bugün sizlere lava fırın tepsisiyle yapmış olduğum lazanya kaloroni yaptım. Ellerinize sağlık şimdi.